Herkese merhaba, ben Sibel Tahtakıran ve YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok ama çok özel bir gökyüzü olayından bahsedeceğim. on dört Mart'ta yirmi dört derecede gerçekleşecek Başak Burcu'ndaki ay tutulmasından bahsedeceğim. Bildiklerimi size buradan aktarmaya çalışacağım. Gerçekten büyük dönüşümler var, önemli farkındalıklar yaşayacağız ve ruhsal uyanışların kapısını aralayacak çok kıymetli bir tutulma sürecine giriyoruz. Mart ayı ile birlikte güçlü tutulmalar bizleri zaten bekliyor ve bu süreçleri aslında doğru yönetmek, hayatımızda dengeyi sağlamak hepimiz için çok önemli olacak. Peki bu enerjiyi nasıl değerlendirebiliriz ve en önemlisi de bu tutulmadan en yüksek hayrımıza nasıl faydalanabiliriz? İşte tüm bu soruların cevaplarını ve çok daha fazlasını her zamanki gibi detaylı ve farklı açılardan kanalımda ele alarak sizlere aktarmaya çalışacağım. Hazırsanız ay tutulmasının bizlere getirdiği güçlü enerjilere hep birlikte şöyle bir göz atalım. Sevgili oğlaklar, bu dolunay veya ay tutulması Başak Burcu'nda gerçekleşiyor ve doğum haritanızın dokuzuncu evine denk geliyor. Aynı zamanda Başak Burcu sizin gibi bir toprak grubu olduğundan dolayı tutulma enerjisini olumlu bir şekilde hissedeceksiniz. Eğer kişisel gezegenleriniz Güneş, Ay yükseleniniz yirmi iki ile yirmi beş derece arasında Oğlak Burcu'nda varsa bu tutulma büyük bir toprak üçgeni oluşturacak ve Uranüs de bu toprak üçgene güçlü bir etkileşim içinde olacak. Bu tutulma sizin için özellikle fiziksel olarak bir şeyi harekete geçirebilir sevgili oğlaklar. Hayatınızda böyle önemli bir ilerleme sağladığınızı hissedebilirsiniz. İçinizde böyle bir ilham dalgası yükselebilir. Yeni fırsatlara daha bir açık hale gelebilirsiniz. Ancak unutmayın, ay tutulmaları her zaman önemli bir dönüşüm ve kapanış enerjisi taşır. Bu tutulma sizin için özellikle aslında büyük ölçüde Satürn'e de karşıt açı yapıyor ve Satürn sizin yönetici gezegeniniz. Tutulmanın oğlaklara etkilerine gelince tutulmanın ana teması ilişkiler ve genişleyen bakış açınız olacak. Şimdi ay ilişkileri yönetecek bu tutulmada zaten özellikle de kişilerle olan ilişkileriniz çok fazlasıyla dikkat çekebilir. Mesela diyebilirim ki öğretmenlerle, akademisyenlerle, avukatlar, danışmanlar, hukuki süreçlerle ilgilenen kişiler, yine yayıncılar, yazarlar, medya sektörü, yurt dışı bağlantıları, göçmenler, evliyseniz kayınvalideniz, kayınpederiniz, eşinizin ailesi, işte bu tutulma bu tarz kişilerle ilişkilerinizde önemli bir gelişmeye ve dönüşüme işaret edecektir.
Beklenen olaylara gelince bu tutulma sürecinde sizler için bu tutulmayla birlikte büyük bir fikir hayatınızı değiştirebilir. Dünya görüşünüzü aslında yeniden şekillendirebilir. Belki bir eğitimi tamamlamaya yönelebilirsiniz. Akademik bir süreci sonlandırabilirsiniz. Yine mezuniyet, akademik bir başarının belki de tamamlanması ya da özellikle de eğitimle ilgili, ama yüksek eğitimden bahsediyorum, ilgili önemli bir gelişme yaşayabilirsiniz. Eğer e, hali hazırda devam eden bir dava veya hukuki bir süreciniz var, varsa ya da resmi bir işlem varsa tutulma bu konuların çözülmesine ya da tamamlanmasına da sebep olabilir. Aranızda kitap yazanlar, medya alanında çalışanlar için önemli bir dönüm noktası olabilir. Yine uzun mesafeli seyahat, göç ya da yurt dışı bağlantılı bir gelişme de yaşanabilir. Eğer bir taşınma planınız varsa bu tutulma sizi harekete geçebilir sevgili oğlaklar. Oğlak burcu olarak zaten pratik, daha mantıklı, daha sistemli hareket etmeye çok alışıksınız. Ancak bu tutulma sizi daha esnek ve açık fikirli olmaya teşvik ediyor birazcık. Yeni düşünce sistemlerine, farklı bakış açılarına açık olmalısınız bir defa ve bu tutulma Satürn'e karşı açı yaptığı için özellikle uzak mesafelerdeki kişilerle ilişkiler, seyahat planları, eğitim ve hukuki süreçlerinizde belki gecikmeler ve engeller, birazcık kısıtlamalar olabilir. Buna bir fırsat olarak görüp aslında, bunu bir fırsat olarak görüp aslında neden bu gecikmelerin yaşandığını da sorgulayabilirsiniz. Bu tutulma gerçekleşirken Merkür Retrosu'nda girmeye hazırlanıyor. Venüs Retrosu zaten devam ediyor. Özellikle ev, aile ve taşınma konularıyla ilgili böyle eski meseleler yeniden gündeme gelebilir. Şimdi bu tutulma sürecinde yaşayabileceğiniz örnek senaryolara gelince ay tutulması hayatımızda ani bir seyahat gerekliliğini sizin hayatınızda yaratabilir. Belki aile bireylerinden birini ziyaret etmek için apar topar yola çıkmanız gerekebilir. Ev almak, satmak, taşınmak, kiralamak gibi konular gündeme gelebilir. Özellikle yurt dışında yaşamak veya tamamen aslında farklı bir bölgeye taşınma fikri aklınıza düşebilir. Yine aile büyükleriyle ilgili önemli kararlar almanız gerekebilir. Miras, tapu, hukuki süreçler gibi konular aniden hızlanabilir. Yurt dışına taşınmayı veya uzun süreli seyahat yapmayı eğer şayet düşünüyorsanız bu süreçte yerleşimle ilgili kararlar da aslında alabilirsiniz. Yine uzak mesafelerde yaşayan biriyle olan ilişkiniz de önem kazanabilir. Bunlara bakın hep senaryolar, yani bunlar üzerinden e, olabilecek ihtimalleri ben size söylüyorum. Örneğin bir yakınızdan haber alabilirsiniz. Onunla ilgilenmeniz gerekebilir. Tutulma sürecinde dikkat edilmesi gerekenlerse seyahatlerde gecikmeler olabilir. Aksilikler olabilir, iptaller yaşanabilir. Onun için planlarınızı bir defa esnek tutun.
Eğer devam eden bir hukuki süreciniz varsa bunlarla ilgili bazı gecikmeler veya ekstra evrak işleri de ortaya çıkabilir. Yine aileyle ilgili sürpriz gelişmeler olabilir. Özellikle ebeveynlerinizin sağlığı veya taşınma konularında bazı değişimler yaşanabilir. Şu an kesin karar almak için en ideal zaman olmayabilir tabii ki. Tutulma enerjisi ani kararlar size aldırabilir sevgili oğlaklar. Ancak Merkür Retrosu'nun bitmesini beklemek son derece daha mantıklı olacaktır. Sonuç olarak bu tutulma sizler için uzun vadede yaşam alanınızı, seyahatlerinizi, hukuk süreçlerinizi ve bakış açınızı etkileyen önemli bir değişim getiriyor. Katı düşünce kalıplarınızı bırakın lütfen. Açık fikirli olun ve yeni fırsatlara kendinizi hazırlayın. Evet, bugün sizlere bu güçlü ay tutulmasının enerjilerini, etkilerini ve nasıl değerlendirebileceğimizi anlatmaya çalıştım. Gökyüzü bize her zaman yeni kapılar açar ve bu tutulmada hayatımızda büyük bir dönüşüm fırsatı sunuyor bizlere. Bu süreçte lütfen hislerinize güvenin, bırakmanız gerekenleri bırakın ve ruhsal olarak da yükselmeye odaklanın. Tutulmalar her zaman böyle bir şeyleri tamamlamak ve yeniye yer açmak içindir. Bu yüzden önümüzdeki günlerde yaşadıklarınızı dikkatlice gözlemleyin. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Bu şekilde gökyüzünün rehberliğinde birlikte sizlerle ilerlemeye devam edebiliriz. Ayrıca bu tutulmayla ilgili hislerinizi, deneyimlerinizi ve sorularınızı lütfen yorumlara yazın. Hep birlikte bu süreci daha bilinçli bir şekilde yönetelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun ve gökyüzü her zaman rehberiniz olsun. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.